Merhaba çocuklar. Sizin için Sara Şahin Kanat'ın yazmış olduğu çok güzel bir kitabı okumak istiyorum bugün. Kitabımızın ismi Üç Kedi Bir Dilek. Bakalım kedilerimizin isimleri nelermiş? Piti, Pati ve Pus. Ne muhteşem bir gece. Ay ve yıldızlar pırıl pırıl. Tek bir bulut bile yok gökyüzünde. Üç kafadar yine damda. Piti, Pati, Pus sırt üstü uzanmışlar. Keyifle sohbet ediyorlar. Pus en bilmişleri. Yıldızları gösteriyor ve diyor ki, biliyor musunuz? Kayan bir yıldız gören çok şanslıymış. Çünkü mutlaka gerçekleşirmiş dileği. Piti çok heyecanlanıyor. Gerçekten mi derken gözlerini kocaman kocaman açıyor ve derin düşüncelere dalıyor. Günler ve geceler geçiyor. Ancak o geceden beri sürekli gökyüzünde Piticiğin gözleri hep yukarı bakmaktan boynu tutuluyor. Artık hiçbir sohbete katılmıyor. Doğru dürüst uyku bile uyumuyor. Hep bir yıldızın kaymasını bekliyor. Ama sürekli yukarı bakanların başına kötü şeyler gelebilir. Bir gece çırpınıyor Piti. Lokması boğazına takılmış. Üstelik bir de damdan düşüyor. Ayağı bir kiremite takılmış. Neyse ki son anda kurtarıyorlar onu. Ah ah, nereye varacak bu Piticiğin sonu? Artık Pati ve Pus endişeli. Ya kurtaramasaydık seni? Lütfen vazgeç beklemekten diyorlar. Ama Piticiği bir türlü vazgeçiremiyorlar. Bu kadar önemli olan neydi ki? Acaba neydi Piti'nin dileği? Pus kendini suçlu hissediyor. Pati'nin kulağına eğiliyor ve hemen bir çare bulmalıyız diyor. Kafa kafaya verip bir süre düşünüyorlar. Birden buldum diyor Pus sevinçle. Bize gereken biraz kömür tozu, bir de el feneri. Sen bunları bul. Bense ziyaret edeceğim yan damdaki Bayan Leyleği diyor. Kömür tozunu bulmak kolay. Fakat gece bekçisinden el fenerini ödünç almak tam bir olay. Bayan Leylek ise zaten yufka yürekli, yardım etmeyi hemen kabul ediyor. Ama herkes gibi o da hediye almayı seviyor. Pati hala gökyüzünü izlemekte.
Pati ve Pus ise doğru zamanı beklemekte. İşte bu gece gökte ay yok. Her şey karanlıkta. Yani her şey plana uygun. Her şey yolunda. Piti gökyüzünü izlerken Pati ve Pus ise artık planını yapmaya hazır ve hazırlar. Bayan Leylek ve Pus kömür tozuna bulanmış, kapkara olmuşlar bile. Pati ise bir bacanın arkasına gizlenmiş, el feneri elinde Bayan Leylek Pus'u tutuyor ensesinden ve birlikte havalanıyorlar. Siz hiç uçan kedi gördünüz mü? Pus neredeyse bayılacak endişeden. Ama artık dikkat zamanı. Pus tek gözünü iyice kapa, iyice kapamalı. İşte muhteşem bir görüntü. Plan işe yarıyor. Pus'un açık kalan gözü öyle güzel yansıtıyor ki fenerin ışığını. Kayan bir yıldız gibi ışıl ışıl parlıyor. Pus ile leylek ise karanlıkta hiç seçilmiyorlar. Bunu gören Piti önce şaşkınlıktan nefesini tutuyor. Sonra sevinçle haykırıyor dileğini. Sevgili yıldız, ne olur Pus ve Pati ile dostluğumuz hiç bozulmasın. Sonsuza kadar yollarımız ayrılmasın. Pus ve Pati işitiyor bu dileği. Pus aceleyle temizleniyor. Pati de el fenerini gizliyor. Çabucak Piti'nin yanına dönüyorlar. Piti çok mutlu. Dostlarının üzerinde kalan kömür tozlarını fark etmiyor bile. Gördünüz mü? Kayan yıldızı diyor ve boyunlarına sarılıyor. Hepsinin gözleri doluyor. Artık bitkin Piticik uzanıyor ikisinin arasına. Hemencecik derin mi derin bir uykuya dalıyor. Gece biraz serin. Pati özenle örtüyor üzerini Piti'nin. Sonra ikisi oturup düşünüyorlar. Acaba yanlış mı yaptık diye. Sessizce gökyüzüne bakıyorlar. Aa, o da ne? Kayan bir yıldız mı bu? Gerçek mi? Hemen el ele tutuşuyorlar. Bir ağızdan fısıldıyorlar. Kayan yıldız, lütfen, lütfen gerçek olsun Piticiğin dileği. Artık içleri rahat. İkisinin de gözleri parlıyor. Kalplerinden gelen bir ses bu dileğin gerçekleşeceğini söylüyor. Hikayemiz de burada son buluyor çocuklar. Çok güzel bir hikayeydi değil mi?